Dünyaya gelmek insanın saldırıya uğramasıdır. Ve bu saldırı istesek de istemesek de yaşam boyu devam edecektir. Hal böyleyken kenara çekilip mızmızlanarak hayatı izlemek de mantıklı bir tercih değildir. İnsan hayata karışmalı. Hayatın damarlarında inatla gezmeli. Bir değer üretmeli mesela. Torunu okula bırakmalı, inşaatta harç karmalı, şiir çevirisi yapmalı, berberde çırak olmalı, parça başı boncuk işi almalı, İsmet Bey'i baştan okumalı ama muhakkak bir şey yapmalı. Hepsi aynı zorlukta değil, farkındayım. Fakat herkes kendi nasibince, gücü yettiğince çalışmalı, üretmeli. Evet, hayat berbat bir yer. Peki o berbat hali değiştirmek için kaç kapı çaldın, kaç başlangıç yaptın, kendine kaç soru sordun ve kaç defa yenilip ağzındaki kanı yere tükürdün? Dünya böyle bir yer. Alabildiğince itiş kakış, bolca haksızlık, tutarsızlık, bir tutam kadir kıymet bilmeyenler, göz kararı sevip de sevilmeyenler. Hepsine kabul. Başımıza gelmişlere ve geleceklere kabul. İnsan olmak bu kabulle başlıyor zaten. Bu kabulle başlıyor ve tüm bu olanlara insanca bir cevap vermeyle devam ediyor. Cevapsız ve sessiz kalanlar kör talihlerine saydırırken başı dik bir şekilde yaşamaya cevap verenler, emek veren ve bazen de yenilenler olsun diyor. Olsun. Üzüldük ama olsun. Kıymetli dostum, üzerindeki efkar bulutlarına içli içli bakıp artık bana müsaade demeli ve yola çıkmalısın. Tüm güçsüzlüklerine, yenilgilerine, başarısızlıklarına ve içine sığdıramadığın, gönlüne yediremediğin hayal kırıklıklarına rağmen kaldırıp başını yola çıkmalısın. Geçmişin ya da geleceğin vaat ettikleriyle değil, şimdinin direnme inancıyla hareket etmelisin. Yola koyulmanın üzerine örttüğü o büyülü hırka ile bilinmezliğin kalbine inatla yürümelisin. Yeniden başlamaya çalışırken lütfen kendine zulmetme. Ulaşamayacağın hedefler belirleme. Hepimiz büyük davaların peşinden koşmak zorunda değiliz. Büyük sözler söyleyip büyük işler başarmak, dünyayı kökünden değiştirmek, hiç yapılmamışı yapmak zorunda da değiliz. Ailemize sahip çıkmak, komşumuza el uzatmak, temiz para kazanmak, yalan söylememek, dedikodu etmemek, marketteyken evi aramak, çocuklarla uzun sohbetler etmek, kargo görevlisine hatır sormak, becerebiliyorsak tüm gücümüzle onu sevmek, en az 3 türküyü ezbere bilmek, karınca yuvalarının etrafını taşla işaretlemek en büyük kahramanlıktır zaten. Bu acıyla sahiden de vedalaşmak istiyor musun? Yoksa cesaretsizlikten doğan hareketsizlikle bu acıdan bir şekilde besleniyor musun? Eğer acıyla gerçekten vedalaşmak istemezsen acı benliğine yapışır ve tekrarlayıcı düşünceler uzun süre hayatını, duygularını etkisi altına almaya başlar. Yediğinden, içtiğinden, yaşadığından anlamazsın. Bu girdaptan kurtulmanın tek yolu kendine bir başlangıç ya da dönüm noktası belirleyip hareket etmek, bilişsel ve duygusal değişim için gerçekçi sözler ve eylemler sürdürmektir.